Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yasin, sizlerle birlikte yepyeni gelecek formalardan bahsedeceğiz. Evet gençler, bu formaları neden ucuza getirdiler sanıyorsunuz? Tabii ki yeni formalar gelecek diye.
Allah Allah Allah.
Evet, Garena bunu sürekli yapıyor. Mesela Tekno Scar geldi. Ondan sonra Alpha Megalodon geldi. Ondan sonra ne olmuştu? Ee, şimdi bu pompalıyı getirdiler. İleride belki mavi pompalıyı getirirler. Ondan sonra, ama mavi pompalıyı getirseler de bence bu yeşil pompalı daha güzel. Onun yanı sıra başka ne olacak? Ee, başka bir şey olmayacak herhalde. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben iyiyim. Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Şimdiden e, umarım gününüz güzel geçer ve güzel geçiyordur. Ve bir şey daha diyeceğim. Dün video atamadım çünkü çok hastaydım gerçekten. Çünkü ben dünleyin bildiğim böyle tüm günü uyuyarak geçirdim. Harbiden baya kötüydüm. Kötü olaylar yaşadım. Ee, ama geçti Allah'a şükür. Şu an kendimi iyi hissediyorum ve yine de böyle video çekesim yoktu da. Ne bileyim, çekeyim dedim. Bir biraz zaman geçsin dedim. Her neyse, çok uzattım ya. Kusura bakmayın. Şimdi hemen formalarımıza geçelim. Formamıza başlıyoruz. Kırmızı, siyah, gerçekten renkleri çok güzel olan bir forma. Ben cidden beğendim. Barbie kıza da çok güzel duruyor böyle. Mavi formamız, bu da bayağı iyi. Yani güzel yani. Bunu da sevdim ben. Ee, bu kıza da çok önemli. Ya ben kızlara böyle gerçekten çok ilgi gösteriyorum. Bak kostümleri falan bayağı güzel. Her oyunda kız karakterlerini falan kullanıyorum. Kız kostümlerini. Çok seviyorum ya. Çok ilgimi çekiyorlar. Sarı formamız, pembe formamız, bayağı iyi formalar. Uzun kollu formalardan bahsediyorlardı, söylentiler vardı da hiç öyle bir forma yok galiba. Ben hiç gör-, görmedim önceden. Ee, daha önce görmedim yani. Ama bu formalar bayağı iyi. Ama bu siyah aşırı iyi ya. Mat böyle. Siyah mat ve sarı. Yeşil beyaz formamız var burada. Bu da güzel. Şey, formalarımız böyleydi ve Garena'nın yaptığı şey var böyle. Bak formaları getirdi ya abi. Formayı getirdikten sonra yeni formaları paylaştı. Yani formalar gelmeden önce bu formaları paylaşmadı. Sırf biz yükleme yapıp elmaslarla harcayalım diye tekrardan yükleme yapalım yeni gelecek formalar için.
Ya Özgür, sen ne değişik bir kardeşmişsin be ha?
Ben biraz soğukkanlıyım, kusura bakma.
Ha ben ne diyorum ya, bu fındık ne diyor be?
Ne biçim konuşuyorsun ya fındık mındık diye. Fındık sensin kendi.
Ulan sikik! Olayın ciddiyetini kavra lan ha? O telefonu da kaldır. Bana bak, ulan sana bir tane çakarım, aklın götüne girer ha. Piçe bak ya, başımıza Ali Kıran Başkesen kesildi.
Gel babacığım, gel babacığım, gel sakin ol.
Yok galoşlarmış, yok halılarmış.
Gel gel.
Yani yeni gelecek formalar mı daha güzel, şimdiki formalar mı? <laughs> Yeni gelecek formalar daha güzel bence. Bilmiyorum artık ama ben almayacağım tabii ki. Oyunu artık fazla yükleme yapmayacağım. Şu A K'yi de altı seviye yapacağım. Eliti meliti de alırım artık. Biter gider yani. Gerek yok fazla yükleme yapmaya abi. Benim silahlarım falan yani hesabım da güzel Allah'a şükür. Her neyse. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup da like atabilirsiniz. Sürekli kanala abone ol derken böyle sürekli dilim sürçüyor. Anlamıyorum. Bunu ne zaman söylersem böyle oluyor. Kanalıma abone olup like atabilirsiniz. İsterseniz herhangi merak ettiğiniz bir soru falan olursa yorum da yapabilirsiniz. Biraz eğitim atıp videoyu sonlandıracağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.